Açılacağı tarafa gelecek şekilde bunu ayarlıyoruz. Bir saniye önce şarjımı alayım ben. Ee, bu ilk atacağımız vida yaklaşık on yedi santime denk gelmesi lazım. Ee, daha sonra vidalarımızı ayarlayalım. Ee, düzgün bir şekilde buranın ayarladıktan sonra bu tarafın vidalarını da atıyoruz. Şimdi elin önüne gelmesin de bu tarafın vidalarını da atalım. Bu şekil vidalıyoruz arkadaşlar. Burada vida eksik ya. Düzgün bir şekilde vidaladıktan sonra e, yerdeki parçayı bana verir misin? Şimdi bu bizim asıl kol parçamız. Şimdi kol parçamızı biraz uzatalım. Çünkü ölçüleri küçük kapılarda gerekmiyor ama bu uzun kapılarda biraz uzatmamız gerekecek. Sonra şimdi bak şöyle çekeyim Yusuf Bey. Bak bunun bir uzun tarafı var. Bir de şöyle kısa tarafı var. Bu sefere tam tersi. Kısa tarafı kapının açılacağı tarafa denk gelmesi lazım. Bunun da ortalama yeri bu öndeki vidalara denk geliyor. Şimdi ben onu da çekeyim, vidasını yapayım. Çünkü alüminyumun şeyine denk geliyor. Vidalar biraz dandik bir vida. O nedenle böyle sorunlar yaşayabiliriz.